Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Sizler Brawl Stars'ın yeni bölümüne karşınızdayım. Evet arkadaşlar, 4 günde Brawl Stars çekiyorum, kusura bakmayın. Hemen isterseniz oyunumuza başlayalım. Oyunumuza başlamadan önce like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bugün sizlerle beraber nereye kupa kasacağız tahmin edin. Rico ile, Rico ile. Yani isterseniz başlayalım. Bir dakika, bunlar neymiş lan? Oha, güncellenmiş. Daha yeni girdim Brawl Stars'a. Evet, devam ediyoruz hemen hızlıca. Ben sizler de hala kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Başlayalım hızlıca. Bu ses yeter. Evet. Brawl Stars'ın yeni güncellemesini bilen yoktur. Ay, bilmeyen yoktur. Çok güzel efsane. Brawl Talk geldi arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Şöyle şunu öldüreyim. Rico'yu efsane oynuyorum ya. Lan lan noob lan. Vallahi noob. O şaka yaptım, şaka yaptım. Bir de bir. Güzel. Hemen bir dakika şu görevlere bakalım. 4 gün sonra sezon bitiyor. Ben devam edelim hızlıca. O videoyu özel arkadaşlar 30 like atmayı unutmayın. 30 like gelirse Brawl Stars'ın canı olsun, haberiniz olsun. Arkadaşlar yarın Minecraft videosu atmayı düşünüyorum, yani yeni sezonu. İşte son güncelleme, son hazırlıklarımı yapıyorum Minecraft için. Yeni modlar falan koyacağım işte, onları bu akşam yapacağım hepsini. Yarın da Allah izin verirse belki bir Minecraft'ı gönderebilirim. Sezon 2 bölüm 1 olarak. Hayırlısı bakalım. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım. Güzel vurdum. Hadi bakalım yine 10'da 10 yapabilecek miyim? Eğer öyle yaptım hatırlıyorsanız ki.
Şimdi şöyle atacağım rastgele. Şuradan atıp bakayım kime gelecek. Şöyle atıyorum. Kimse gelmedi. Bunun için ne ya? Başka yerde yoktur. Nerede lan bu? Var dönmüş. Bir seviye bu. Ağla o internet kasıyor lan. Şaka yaptım. Yani devam edelim. Şimdi seni öldüreyim de. Şöyle bir taktik yapacağım. Bakayım olacak mı? Oldu. Oo! Gel lan buraya. Güzel. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ağzımı bozdum. Ağla. Devam edelim. Oğlum arkadaşlar arka plan güzel olmuş ya. Daha göstereceğim size, bekleyin. Bekleyin bekleyin. Size göstereceğim şimdi. Oha, bana saldırıyorsunuz lan. Nani. Ağla. Oo, Jackie sıkıntı. Gel buraya gel. Allah razı olsun Jackie. Ama beni öldürmezsen iyi olur. Şimdi işini bitireceğim. Gel buraya, bekle. Kaçtı. Şunları da alayım da iyice güçleneyim.
Artık düzenli olarak arkadaşlar her gün 5'te video atmaya çalışacağım yani, bakın atacağım demiyorum, atmaya çalışacağım. Her gün 17.00'da yani 5 oluyor. Oğlum bu Jackie sıkıntı lan biraz. Oğlum artık bir şey derdim de şimdi videodayım. Zaten kazandık. Bakalım. Arkadaşlar size bu alabilecek miyiz? Bakalım sizlerle beraber bu oyu alabilecek miyim? Hayırlısı bakalım. Bir dakika. Açmayacağım bunları. Şey geldiği zaman oranımıza bakalım hızlıca. İyi oranımız iyi. Destansı oranımız çok yüksek. Efsanevi çok düşük yine her zamanki gibi. Devam ediyoruz. Ağlayın lan. Ağla. Ya sakın beni vurma, sakın beni vurma. Senin işin bitti, gel buraya. Bay bay canım. Bay bay. Şaka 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 şaka. Oo. Bir can, bir vuruşluk işim var ya. Bir kere daha bana vursalar işim bitti. Oo. Sakin olun beyler. Ben biliyorum birisinin olduğunu. Gabriel elveda sana. Vay kutu kasıyor. Senin baban gelsin oğlum, hayırdır. Devam edelim. Ha bu sahne güzel olmuş arkadaşlar ya. Oha nasıl öldüm lan? Birinci yerimi bozdum arkadaşlar.
Ah be. Bundan sonra başka haritalara da gireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ulan 24 canım vardı, hala ölmemişsin lan. Gel lan Jesse, adamsın. Gerçi adam değilsin de. Şaka yaptım. Sen de öl. Oo, Nita tehlikeli, Nita tehlikeli. Sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. İşte pro dediğim bu olur arkadaşlar. Şimdi neyse çıkalım. Şey açalım. Beleş. Kupa açalım. Oğlum sizin bir vuruşluk canınız var lan, gelin buraya. Adamsın Byron. Oo, ben bizimkine daha vuramıyorum. Byron geldim yardımına. Bizim Jesse hayvan gibi oynadı ha. Helal olsun. Lan nasıl? Ben direkt saldıralım. Sık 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 abi sık. Abi bu tik nereye gidiyor? Aptal tik ya. Tik şey kafa yedi ha. Yemin ederim ki. Tamam, aldınız orayı siz. Ben şu düşmanları alayım. Şöyle bakayım. Adamsınız. Niye kupa vermiyor anlamadım ki. Ama bu nasıl harita lan? Bu harita çok karışık. Bunu da ben alayım. Oğlum aptal Brock ya. Aptal Brock. Brock aptalın tekisin. Byron Byron tehlikeli. Güzel karakter.
Bay bay herkese orada. Ben saklandım. Onu da al kaç. Adamsın Erperime, kazandık ya. Easy maçtı. Ama bir dakika, ben niye kupa kazanamıyorum? Anlamadım. Hı. O harita güzel ha. Efsane harita. Bay bay. Şaka yaptım. Bay bay. Oğlum ben daha ne yapayım lan, herkesi ben öldürdüm neredeyse. Evet güzel, şunu da vururum. Oğlum ben öldüm arkadaşlar ya, Allah kahretsin. Şöyle gidelim hızlı şuradan. Oğlum hadi öldürün adamları, hadi hadi hadi. Oğlum adamlar yükleri aldı. Adamsınız.
Evet. Hemen isterseniz. Şurayı öldüreyim. Efendim, duyamadım seni. Tamam, bir dakika, videodayım şu anda. Abi biraz daha vursaydım ölüyordu ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın.